Selam ve saygılarımla. Bugünkü konumuzun ünvanı Yaratanın doğrudan, dolaylı veya sınırlı müdahelesi. Zenginlik ve adaletin anlamı. Yandaki müdahale resmine göre Tanrı tüm mahluklarına hayatları boyunca özgürlük vermiştir ve her şey yapılabilir. Ruh, nefs ve beden olarak adlandırılan o insan hayatının gerçeğine göre hareket etmeli ve hayatı sürdürmelidir. Bu nedenle insanın var oluşu, üç varlıklara sahip olma ve bu üç varlıkların birbirlerine bağlı olma nedeninden dolayı yaratan için insanın büyüme ve gelişmesini izleyecek bir durum oluşturmaktadır. Böylece nefsin ve bedenin büyümesi bu dünyada mümkündür. Ebedi yaşamak demek, enerjide kendi kendine yeterli olmak demektir. Bu özelliğe sahip olmayan yaratıklar ölümcüldürler. Fakirlik ve adaletin anlamı. İlahi dengeye göre nefs ve beden ölümlüdür. Ruhun ilahi olduğuna ve dolayısıyla gelişmeye ihtiyacının olmadığına inanılmaktadır. O zaman neden ruh vücuda bağlanmış ve sıklıkla ağıt yakarak hayat yolculuğu yapmaktadır? Siz ne düşünüyorsunuz? Sağlıcakla kalın.